Aşk olsun sene. Yemedin içmedin yetiştirdin illa. Mutlu musun? Başın göğerdi mi bari abla?
Vallahi benim prensiplerim var ablam. Hanımımdan gizli kuş uçurtman konakta. Katiyetle de yediğim kaba anladın sen.
Sırf senin hatırına. Bir daha bir hata yaparsa asla affetmem. Haberin olsun.
Babaanne, Bekir'den haber var mı hiç?
Ay ne hali varsa görsün.
Durumu nasılmış? Seher iyileşecek dedi ya.
Ne bileyim kızım. Hastaneyi bile aramadım daha.
Eğer iyileşirse...
İyileşirse bu kapıdan içeriye giremez. Irz düşmanı. Zaten gelinin kardeşi diye çektik onu mecburen. Öküz öldü, ortaklık ayrıldı. Bitti.
Babaanne, Bekir biliyor. Bekir biliyor.
İyi.
Seher. Halan sandım ya. Çok yakışmış. Tü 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 tü. Maşallah. Sana zahmet nevresimler değişecek. Bir koşu. Haydi. Hadi.
Kızım neyi biliyor?
Bekir gördü beni babaanne.
Kahvenizi yaptım hanımım. Buyurun. Sana da yapıveren mi Ezo?
İstemez.
Nasıl isterseniz afiyet olsun.
Neyi gördü kızım?
Gece işte. Çiftliğin yandığı gece. Benim yaktığımı gördü babaanne.
Ne yapıyorsun Bekir?
Ne yapıyorum gibi görünüyor?
Bura Ezo'nun odası. E'si ya gelirse?
Gelmez. Akşam kıyamet koptu. Alan söylemedi mi sana? Eniştem az kalsın balkondan atıyordu. Cavidan'a gitmişti. Tamam mı?
Olsun Bekir, biz yine de...
Seher.
Geri gelmiş çiftliğe. O yapmış işte. Ezo yakmış çiftliği.